Yorumlarla şarkı 3. Birincide Shape of You yapmıştım. İkincide Starboy yapmıştım. Üçüncüde keşke Türkçe bir şarkı olsa. Değiyor. Keşke ECE SEÇKİN olsaydı ya.
Herkese merhaba Seçkin'in.
Aa Ece hoş geldin. Ya başka bir şey istesen olacakmış.
Hoş bulduk.
Gel hoş geldin. Aa.
Hoş bulduk.
Yorumlarla şarkı 3'ü o zaman seninle mi yapıyoruz?
Evet, aynen öyle.
Benim de sesim çok güzel. Senin de sesin çok güzel.
Biliyorum.
Benim ödüllerim var. Yeteneksiz kazandım. O Ses Türkiye kazandım. Bütün ses yarışmalarda bir zaten bir galibiyet gösterdim. O yüzden.
Benden iddialısın yani. Birazdan göreceğiz.
Lütfen, lütfen, <laughs> lütfen. En sevdiğin YouTuber'ı sormama gerek yok herhalde.
Orkun.
Aa, ben mi?
<laughs> Ama inanma, genelde böyle şeyler söylüyorum ben.
Teşekkür ederim. Tabii.
Başka birine diyecektim.
Başkası olsa ona derdim.
Ona diyecektim. İdare edin artık, ne yapalım. Sen de iyisin, fena değilsin yani. Biraz daha zamana ihtiyacım var ama. İyisin, iyi gidiyorsun. Şaka!
<laughs> Aa çok komikmiş. Aman tanrım. <laughs> Bir komik, bir komik. Evet o zaman yorumlarla şarkı 3'te senin şarkın Adeyo'yu beraber yapacağız. Hazır mısın?
Değilim.
Ben de değilim. Çok harika o zaman başlıyoruz. Yasaklanan Tirbişon reklamı galiba Let me kiss your hand amca.
3 milyon abone özel video gelsin, bu neyin kafası abi ya?
Norkun, Babak, Nusret'in önünde mangal yap.
Gaza geliyorum.
Taktik maktik yap bam bam bam.
Bir yorumunda tutsun sana kafiye olsun. Teşekkürler Orkun, like like like.
10.56'daki arkadaki adamın kafasını görenler artı bir.
Herhangi bir korku filmine git ve torpil patlat artı bir. Beşiktaş forması giy, Trabzon atkısı tak, yorumun
Yorumum yanlış oldu fuck. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. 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 Yasaklanan Tirbişon reklamı galiba Let me kiss your hand amca.
3 milyon abone özel video gelsin, bu neyin kafası abi ya?
Norkun, Babak, Nusret'in önünde mangal yap.
Gaza geliyorum.
Taktik maktik yap bam bam bam.
Bir yorumunda tutsun sana kafiye olsun. Teşekkürler Orkun, like like like.
10.56'daki arkadaki adamın kafasını görenler artı bir.
Herhangi bir korku filmine git ve torpil patlat artı bir. Beşiktaş forması giy, Trabzon atkısı tak, yorumun
Yorumum yanlış oldu fuck. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. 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 Norkun, Babak, Nusret'in önünde mangal yap.
Gaza geliyorum.
Taktik maktik yap bam bam bam.
Bir yorumunda tutsun sana kafiye olsun. Teşekkürler Orkun, like like like.
10.56'daki arkadaki adamın kafasını görenler artı bir.
Herhangi bir korku filmine git ve torpil patlat artı bir. Beşiktaş forması giy, Trabzon atkısı tak, yorumun
Yorumum yanlış oldu fuck. Ben marul, ben marulum, Marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. <laughs> Şey düğün çiçeği olur değil mi bundan güzel böyle?
Evet, çok güzel oldu.
Sana marul armağan ettim, buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim.
Saklarsın, çeyizine koyarsın.
Bayıldım maruluma.
Ne sen marul diyorsun, marul demiyorsun. Marul orijinali marul.
Ay öyle mi Sokrates?
<laughs> Çok güzel sözler var.
Hadi.
Tamam ya o zaman.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ama durun, insanlar bir beğensin, abone olsun, bir şeyler yapsınlar.
Ha doğru. Neydi dur.
Bu videonun da burada sonuna geldik.
Hadi.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağıdan kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bye.
See you'lar. Dep dep yap, dep yap.
O ne?
Aynen.